Merhaba ablacığım.
Merhaba. Sen aramayla buldum ben burada.
Ha.
Evet, biz yerine
Sen aramayla.
Ama ama dur.
gelecek.
Dur, bir şey koptu ama.
Kopsun kopsun. Aramayla buldum sen aramayla. Gelemedik yani yani.
Gene buluşuruz.
Biz senin yerine gelecektik.
Hı, İnşallah.
Başkanımız gelemedi.
Gene çağırırım ben sizi.
Vallahi telefon
Vallahi seni çok
Tamam.
numaramı
seviyoruz. Çok başkanımızı da.
Ee, Murat.
telefon numaramızı
Allah bin.
E, a, ablamızı, ablalarımızı bana getiriyorsunuz.
ver.
Bak bu benim danışmanım.
Evet.
Beraber bir konuşun, olur mu?
İnşallah hiç.
Bu zor günlerimizi hep beraber aşmak için kol kola, omuz omuza, yürek yüreğe. Bütün sıkıntılarımızın sona erdiği, Allah'a sağlık için dua ediyorum. Sağlık diliyorum hepinize. Ee, ve bu her evi, her yuvaya, her ihtiyacı olana her derman Hızır gibi yetişsin inşallah.
Allah Allah.
Hepinizi yürekten kucaklıyorum ve Allah'ın izniyle göreceksiniz bu ülke e, adalete, hukuka, bütün güzelliğe, fırsat eşitliğine, her vatandaşımızın eşit olduğu günlere kavuşacak, başta sizin gibi güzel yurttaşlarımızın emeğiyle. Çocuklarımız için, gençlerimiz için hem mücadele etmeye hem de dua etmeye devam edelim. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak.
Halkın duası, hakkın duasıdır. Bu duayı ederken sizler de bizi beraber karışın değerli canlar. Birlik ve beraberlik içerisinde, sevgi, huzur ve barış içerisinde yaşamamızı nasip eylesin Yüce Rabbil Alemin. Gerşehü Memine ya Ali. Allah cümlenizin yolunu açık, gönlünüzü pak, rızkınızı bol eylesin. Başkanımıza da hoş geldin diyoruz. Sağ olsun, var olsun.